Selamünaleyküm. Nestağfirullah, nestaizu billah, bismillah, velhamdülillah, ve salatu ala Resulillah. Değerli arkadaşlar, Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun ki akıp gitmekte olan, peşinden bizi sürükleyen, sürüklenmemize rağmen yine de neticeye dünyevi anlamda da ulaşamadığımız, yaldızlarıyla, her türlü nefsani arzularıyla gel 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 diyen dünya hayatının koşturmacası içerisinden şöyle ruhumuzu, aklımızı, inancımızı nefes aldırabileceğimiz bir kutlu zaman dilimine daha bizi ulaştırdı. Evet, Mevlid kandilinden bahsediyorum. Mevlid gecemiz bereketli, mübarek olsun. Miladi olarak beş yüz altmış dokuz ya da beş yüz yetmiş bir kavramları, Nisan ayı olması veya hicri anlamda on iki Rebiülevvel olması üzerindeki tarihsel kavramlara çok takılmayın. Asıl olan mübarek Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yine geçen bir hadisteki gibi ben pazartesi günü oruç tutuyorum çünkü o gün benim doğduğum gündür ve aynı zamanda amellerin Allahu Teala'ya arz edildiği gündür diyen Peygamberimizin şu hayır için vesile bulunan ve ebtagûne ileyhil vesile ayetindeki gibi Allah birdir ama ona götürecek yol sonsuzdur. Helal daire içerisinde bidat-ı hasene diye belki sayabileceğimiz, evet belki pratiksel olarak uygulamaları Peygamberimizin ya da sahabenin ilk dönemlerinde karşımıza çıkmayan bir uygulamalar silsilesi olsa da içerik, değer ve anlamları itibarıyla Peygamberimizin ilk günden beri anlattığı, bizlerin şuurunu, inancını diri tutmaya vesile olabilecek bir portre, bir vitrin, bir uyanış günüdür bugün bizim inanç dünyamız için. Çünkü Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı anmamızı vesile addedecek bir gün. Yine onu hatırlamamıza vesile olabilecek kıymetli bir zaman dilimi. Mübarek Peygamberimiz Aleyhisselam'ın hayatını tekrardan siret kaynaklarıyla ya da merkezi camilerde katılacağımız sohbet ortamlarında, sohbet meclislerinde onun hayatındaki ibretlik mesaj tablolarını tekrardan gündemimize almamızı temin edecek, tesis edebilecek bir fırsatlar dilimi. Peygamberimiz Aleyhisselam henüz dünyaya gelmemiş olduğu zamanda bile ehli kitabın Araf suresinde, Bakara suresinde, En'am suresinde önceki ümmetlerin kitaplarında, hatta يَعْرِفُونَهُ كَمَا يَعْرِفُونَ أَبْنَاءَهُمْ ayetinde ve ayetlerinde işaret edildiği üzere Yahudi ve Hristiyan alimlerinin kendi evlatlarını tanıdıkları gibi tanıyacak kadar bilgi bulabilecekleri kutsal metinlerinden anlattıkları Ahmet'in doğuşu zaman dilimi bizim için çok farklı bir kavram taşıyor. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın doğduğu zaman dilimini gözümüzde canlandırıyoruz. Bu tabii ki hadi hep beraber toplanalım, beraber bir pasta keselim anlamına gelmiyor. Hadi onun mübarek ömrü kadar mum dikelim üzerine de bir Hristiyan kilisesi adetindeki gibi mum üfleyelim anlamına da gelmiyor. Onun adına sağa sola hediyeler dağıtalım anlamına da gelmiyor. Onun mübarek hayatını, altmış üç yıllık, altmış üç yıllık şerefli ömrünü tekrardan gündemimize almamız için kutlu bir fırsat. Çünkü Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'in birçok ayetinde Ati'ullah ve ati'ur Rasul buyuruyor. Allahu Teala itaat, Kur'an'a itaat, Kur'an'la bir bağ kurmak, peygambere itaat, sünnet-i nebevi, peygamberimizin yaşam, seçkin, şerefli, aziz, mükerrem ve mübarek ömründeki pratikleri, uygulamaları, yani o Kur'an'dan peygamber ne anlamış? Neyi anlayıp peygamberimiz hayatını aktarmış? Hayatını aktardığından neyi bizim hayatımıza aktarmamızı kısmen kimini farz, kimini vacip, kimini sünnet, kimini tavsiye, kimini yasak olarak karşımıza koymuş. Ve ulul emri minkum ve yine içimizdeki salihler, alimler, Rabbani e, zavat bizi Kur'an ile sünnetle buluşturacak ilim deryasından Kur'an ve sünnet referansıyla beslenerek bizleri görmediğimizi görebilecek bakış açısıyla derinleştirecek, işitmediğimizi duymamızı temin edecek kadar detaylandıracak, fark edemediğimizi farkındalığına erişebilecek kadar ilmi delillerle referanslandıracak olan içimizdeki emirlere, alimlere, salih zatlara da uymak bu anlamda karşımıza geliyor ve gelmeli. Peygamberimiz Aleyhisselam evet, Hazreti Adem'den beri gelen peygamberlerden bir ilk peygamber Adem Aleyhisselam'ın gelişi anlatılarak söz alınmış, bir de son peygamberin geleceği üzerinden sözler alınmış. Televizyon programlarımda uzun uzun Tevrat'ın muharref olsa da, değiştirilmiş olsa da birçok yeri hala daha aslını ve orijinalliğini değiştirilmiş olsa da birçok yeri hala orijinalliğini korumakta olan kısımlarının ekrana yansıtarak referanslarını göstermiştim İncil'lerde olduğu gibi. Hep vardı, hep bekleniyordu, hep beklenecekti. Çünkü ilk açılışı kim yaptı çok önemliydi. Adem Aleyhisselam'dı. Kim güncelleşmesini ortaya koydu? Hazreti Nuh, Hazreti İbrahim, Hazreti Musa, Hazreti İsa salavatullahi ve selamu aleyhi ecmaîn. Peki bir de önemli bir nokta vardı. Kimdi en son o kapıyı kapatıp işte bina budur diye anlatacak olan? O da Muhammed Aleyhisselam'dı. O yüzden Saf suresinde Hazreti İsa Aleyhisselam Diyordu ki İsrailoğullarına inni Resulullah ileykum musaddikan lima beyne yedeyye minet Tevrat. Benden önce gelen Tevrat'ı müjdeleyici, min ba'd ismuhu Ahmet. Benden sonra gelecek Ahmet isimli peygamberi müjdeleyici olarak geldim diyordu. Bu ve benzeri işaretlerle son gelecek peygamberin vasıfları, sıfatları, hatta Fetih Suresinin son ayetlerinde anlatıldığı üzere Tevrat'ta ve İncil'de sahabe-i kiramın bile vasıflarının anlatıldığını görüyoruz. Böyle kutlu bir peygamberin geliş zamanı elbette idrakleri uyandırmalı, elbette ki şuurları diri tutmalıydı. Bu yüzden Medine'yi talan etmek için yola çıkmış olan Yemen krallarından Tubba Ebu Kerib Esed, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın Mekke'den çıkacağını, Medine'ye hicret edeceğiyle alakalı bilgileri duyunca Medine'de tanzim ve hürmette bulunmuş. Ebu Ayyub el-Ensari'nin büyük büyük dedeleri için orada ev takdir etmiş. Mekke'ye gelerek ilk kez Kabe'ye Peygamberimize hürmeten Kabe'nin üzerine elbiseler, örtüler giydirmişti. Bu yüzden Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan önce bu sıradaki Rahip Bahira'dan ya da Nastura'dan gözlerinin ucunda Ahmet'in arayışının ışıklarını, heyecanını ve heyecanını görmek mümkün oluyordu. O yüzden Ebrehe'nin peygamberimizden birkaç hafta, iki buçuk ay kadar önce Kabe yıkma planları başına düçar olacak afet ve musibetle bütün insanların, en azından bölgedeki toplumların dikkat ve rikkatlerinin Mekke ve Kabe ekseninde olmasını temin ediyordu. Temelinde Haniflik, Hazreti İbrahim'den mesaj, sonrasında müşriklerin değiştirse de kısmi kalıntılar üzerine gerçekleşen bir hac ritüeli. Beklenen de o. Herkes bekliyordu. Zulüm altında inleyenler bekliyordu. İlim deryasına dalıp da düğümlerin üstesinden gelemeyen ilim ehli, ilim erbabı bekliyordu. Yahudi alimleri, Hristiyan alimleri bekliyordu. Gaflet çukurlarına batmış, cahiliye deryalarında telef olup gitmek üzere olanlar bekliyordu. Gök bekliyordu, yer bekliyordu, dağ bekliyordu, taş bekliyordu, ins bekliyordu, cin bekliyordu, iblis bile bekliyordu son peygamberin gelişini. İşte o Ahmet. Gökte Ahmet, yerde Muhammed, melekler katında Mahmud, enbiyaların katında server, evvelkilerin ve sonrakilerin kıymetlisi, ahlakı muhteşem bir kul, kulluğu muhteşem bir Resul, mübarek peygamberimiz.
Atalarından itibaren elden ele ulaşan, gönülden gönüle kavuşan, alından alına nüfuz eden Muhammedi Nur'un sahibi. Allah Azze ve Celle onu son peygamber olarak takdir edecekti. Mübarek Peygamberimiz Aleyhisselam Mekke-i Mükerreme'de, Ebu Talip Mahallesi'nde, Haşimoğullarının bulunduğu bölgede, Safa ile Merve Tepesi'nin hemen karşısında bulunduğu yerde doğacaktı. Aslında belki babacığı hayatta olsaydı başka bir yerde de doğabilirdi. Belki arka mahallelerde doğabilirdi. Belki dedesinin evinde doğabilirdi. Ama ne var ki henüz dünyaya gelmeden babacığı vefat etmişti. Babası Abdullah bir nevi kader nasipliği anlamında dedesi Abdülmuttalib'e benziyor. Çünkü Abdülmuttalib'in babası Haşim de öyleydi. Haşim'in kabri Filistin'de, Gazze'de. Çünkü Haşim bir nevi Kureyş suresinde işaret edilen kışın Yemen'e, yazın Şam'a gidebilecek ülkelerle, devletlerle, imparatorluklarla ticaret anlaşmasını yapıp Mekke ticaretine nefes aldıran kişi. Kureyş suresinde anlatılan o. Kendisi Habeş kralıyla görüşüyor, Roma İmparatoruyla görüşüyor, Sasani Kisrası ile görüşüyor, Gassan Meliki ile görüşüyor. Bölgedeki küçük büyük aşiretlerle, kabilelerle, milletçik ve devletçiklerle görüşüyor. Demek ki bürokratik gücü çok güçlüydü ki kendisi emin ve güvenlik içerisinde İpek yolunu oluşturacak seçkin bir ticaret yolunu tesis ediyordu. Bundan dolayı kendisi de kuzeye giderken, yani Şam tarafına, Busra'ya, Medine'de bir gün istirahat etti. Medine'de istirahat ettiğinde Neccaroğullarından güzel bir hanımla evlenmek istedi. O da Selma'ydı. Selma binti Amr. Ama bir mehiri vardı. Mehir o zaman da devam eden bir uygulama. Dünyanın neresine giderseniz gidin, Hazreti Adem'den beri İslam var ya bizim inancımıza göre. İslam'ın ilk insandan beri yayılmış, anlatılmış olan namaz, oruç, zekat, güzel ahlak, erdem, yalan söylememek ve benzeri bütün ibadet anlamında, inanç anlamında, muamelat yani hayatı kuşatacak olan uygulamalar anlamında hep bir benzerlikler vardır. Asya'ya gitseniz, Afrika'da gitseniz oraya gelmiş olan peygamberler nesilden nesile bunu illaki aktarmış olduklarını görürsünüz. Bazı uygulamalar da orada devam ediyordu mesela. Mehir uygulaması, yani evlenmek üzere olan kadının eşinden talep etmiş olduğu bir yüz görümlü, bir hediye, bir çeyiz mahiyetinde bir bedel. Selma nehir, şey mehir olarak kendisinin Medine'de aileleriyle beraber kalmayı istedi. Haşim de bunu kabul etti. Haşim'le beraber evlilikleri oldu. Haşim gitti kuzeye ticarete. Ticaretten dönerken hastalandı. Bu size birisini hatırlatıyor değil mi?
Gazze'de hastalığından dolayı vefat etti. E geride yeni evlenmiş olduğu birisi vardı, Selma. Ondan da bir çocuk oldu. O çocuğun ismi ne? Şeybe. Çok güzel yüzlü, çok tatlı sözlü olduğu için Şeybe demişler. Ancak amcası Muttalip bir gün onun namını diyor. Senin kardeşinin bir oğlu oldu ki, aman yarabbim ne kadar güzel, ne kadar anlayışlı, ne kadar zeki. Ne yapayım? Git ona sahip çık. Bak orada Medine'de Neccaroğulları'nın yurdunda mahzun kalmasın. Gitti onu aldı, Mekke'ye getirdi. Herkes baktı ki kim bu güzel yüzlü delikanlı? Kendisi de orada Abdülmuttalip dedi. Yani Muttalib'in hizmetlisi, Muttalib'in kölesi. O zamanlarda bir yetime sahip çıkmak erdemse de yeğenin yetim olduğunu ifade etmek de mahcubiyet oluşturacak bir yaklaşım. Yıllar sonra Abdülmuttalib'in oğlu da torunu Muhammed için öyle olacak aleyhisselam. Abdullah da yeni evlendikten, Peygamberimizin anneciği Amine binti Vehb ile evlendikten kısa bir zaman sonra gidecekti. Şam'a, Busra'ya ticaretini yapacaktı. Dönüşte hastalanacaktı. İlahi hikmet ve bundan sonra Medine'de büyük ninesi tarafındaki anne tarafından kalmakta bulunan, büyük baba tarafında kalmakta olan Neccaroğulları'nın, dayılarının yanında istirahate çekilecekti ama ilahi takdir ve çok ilginç. Bugün Mescid-i Nebi'nin tam sağ istikametinde kalan, Kuba kapısı istikametinde kalan yerde vefat edecekti. Peygamberimizin dedesi Abdülmuttalip de benzerini küçükken yaşadığı için belki Efendimiz'i çok iyi anladı. Belki Efendimiz'i bu kadar sahiplenmesinin altında o küçükken yaşamışlığı geliyordu. Bu da ilahi takdirdi, kim bilebilir. Peygamberimiz doğmasına iki ay kadar kala babası Abdullah vefat etmişti. Daha yeni evlenmiş olduğu eşinin hüznü vardı Amine annemiz de, ama bir yanda da yeni doğmakta olan evladının sevinç ve mutluluğu. Ağır bir hüzün, tarifsiz bir mutluluk arasındaydı. Zayıf, çilekeş, muhteşem ahlak, harikulade zarafet sahibi Zühreoğulları'nın kızı, Vehb'in evladı Amine annemiz. Efendimiz de hamileliğini çok rahatlıkla geçirmiş. Hiç sıkıntı yaşamamış. O kadar rahat bir yaşamış ki, o kadar rahat bir doğum süreci yaşamış ki kendisi Efendimiz Aleyhisselam'ın doğumundan itibaren son anına kadar şahitlik eden ki hayatını çok merak ettiğimiz, detaylarına henüz elimizde bulunan ilmi materyaller, materyallerle yeterince hakim olamadığımız Ümmü Eymen Bereke annemiz başta olmak üzere Şifa Hatun, Hazreti Abdurrahman bin Avf'ın annesi, onların ebelik yapmış olduğu bir doğum süreci içerisinde göklerin nurlandığını, yerlerin nurlandığını, ellerinin kolaylaştığını, Allah'ın ayrı bir bereket verdiğini tarifsiz tariflerle anlatacaklardı. Kisra'nın saraylarındaki sütunların döküldüğü, Save'nin kuruduğu, Semave'nin coştuğu, bin yıldır sürmeyen Mecusilerin ateşinin bir anda söndüğü. Çünkü İran Kisra İmparatorluğu o zaman da en güçlü aşamada onun üzerinden dünyaya verilen bir müthiş mesaj. Medine sokaklarında Medine'nin derin Yahudi alimlerinin Ahmet'in yıldızı doğdu diye feryat figan etti. O dönemde Mekke'de Leyl çarşısının olduğu yerde Abdülmuttalib'in yetim evladı, Abdullah'ın güzel oğlu, Amine'nin biriciği, ümmetinin göz bebeği Muhammedül Emin doğdu. İşte Mevlid-i Nebi gözümüzde bunu canlandırıyor. İyi ki doğdun ya Resulallah diye havai fişek gösterileri yapsak bu onu memnun etmeyecektir. Büyük büyük pastalar yapsak bu da onu memnun edeceğiyle alakalı bir referansa sahip değiliz. Ama Allahu Teala'nın insanlığa büyük bir hediyesi, çünkü ve zekkihim ve yuallimuhumul kitabe vel hikmete, bizi vahiy ile temizleyen, şirkten, cehaletten, nefse tapmaktan, dünyaya tapmaktan, hırs sebebiyle dünyada yaşanılmaz bir ortama dönüştürmekten alıkoyan bir inanç ile Allah peygamberi vasıtasıyla bizleri temizledi. Bize ilim ve hikmeti gösterdi onun vasıtasıyla. Birçok teklifi kabul edip kenara çekilebilecek, kenara çekilebilecekken bir insan daha kurtuluşa ersin diye son nefesine kadar mücadeleden durmadı. Minberden inmedi, seferden durmadı, hiç oturan bir peygamber olmadı. Kenarına çekilip sadece banknotları saymak, tapuları hesaplamak, kendisine verilen hediye ve bağışların hesabını tutmakla hiç vakit harcamadı. Çünkü hiç böyle bir şey olmadı. O ahlakı muhteşem bir kul oldu. Kulu muhteşem bir Resul ve sekiz Haziran altı yüz ikide muhteşem bir ömrün sonunda en büyük düşmanlarının bile ona el emin, en güvenilir dediği şerefli bir nam, en gaddar münafıkların bile onun ahlakına, merhametine dönüp rücu etmiş olduğu şerefli bir elçi olarak Rabbine döndü. Bize de onun doğuşunun vesilesiyle bol bol salatü selam getirerek dilimizi ona alıştırmaya, dilimizi alıştırıp aklımızı ve kalbimizi onun yoluna yatıştırmaya ihtiyacımız var. Onu Allahu Teala övmüştür. Bizim onu övmemize zerre kadar ihtiyacı yoktur.
Bugün onun kutlu doğumu vesilesiyle gündemimize almamız gereken mirası var. Evet, mirasını size gösteriyorum. Onun mirası tevhid, onun mirası ilim, onun mirası amel, onun mirası ilahi kelimetullah, onun mirası yüce ahlak, onun mirası şerefli, kutlu bir ömürle Allah'a ulaşmak. on saniye sonra saymaya başlar mısınız? on, dokuz, sekiz, öleceğinizi bilseniz hazır mısınız? altı, beş, on saniye sonra öleceğinizi bilseniz hazır mısınız? dört, üç, on saniye sonrası için hazır mısınız? iki, bir. on saniye sonrası için ne olacağını bilmiyoruz. Belki gelecek, belki gelmeyecek. Henüz daha bir ölüm var. Ölümü erteleyemeyiz. Ölümü geri çeviremeyiz. Ölümü iptal edemeyiz. Ölümü öldüremeyiz. Ama şu anda bugünün vesilesiyle tekrardan mübarek peygamberimizin kutlu mirasına sarılıp, mübarek elinden öpüp, sahabesi olmak adına, ahir zaman sahabesi olmak adına ona bir söz verirsek, işte o zaman, işte o vakit Allahu Teala'ya dönebilir. Hatalarımızı on saniyede temizleyebiliriz. on saniyede hatalar temizlenir mi? Evet. Halid bin Velid'i temizlediği gibi, Vahşi bin Harp'i temizlediği gibi, Ebu Süfyan bin Harp'i temizlediği gibi bizi de temizleyebilir. on saniye sonrası için hazır mısınız? Tövbe edelim. İmanımızı yenilelim. Camiye gidip sohbet, vaaz ve nasihatlerden istifade edelim. Kur'an'ı okuyup Kur'an'ı dinleyelim. Cemaatle namazı kılarak ruhumuzu ruhumuzun sahibine arz edelim. İstiğfar edelim. Bütün günahlarımızdan estağfirullah diyerek hep yeni bir hayata başlamaya söz verelim. Çünkü o gafurdur, rahimdir. Dönmek isteyen kulu için can boğaza gelene kadar fırsat vermiştir. Ama canın boğaza ne zaman geleceği belli değildir. O yüzden bize düşen şu anda, evet, şu demde, şimdi, şu anda tövbe etmektir. Allahümme ente rabbi la ilahe illa ente halakteni diyerek Peygamberlerin Kur'an'daki tövbe dualarının örnekleyince böylece geri çeviremeyeceğimiz ölüme hazır olmuş oluruz. Son sözüm şu olsun o zaman. Azığı olan yoldan, ameli olan ölümden korkmaz.
Tövbe edelim. Rabbimizden af dileyelim. Büyük günahlarımızdan bağışlanma dileyelim. Farzlarımıza sarılalım. Sünnetlerimizle kucaklaşalım. Hakkına girdiklerimizle helalleşelim. Dünyada az bir utanma, ahiretteki sonsuz hüsrandan daha kıymetlidir. Unutmayalım. Kaçınılmaz olan son hepimizi bulacak. Resulullah Aleyhisselam'a böyle gelelim. Mahşer günü Livail Hamd sancı altında böyle buluşalım. Onun mübarek elinden tutup ümmetim dediği şereflilerden o gün o yüzden olmaya çalışalım. Havz-ı Kevser'den onun elinden böyle içelim. Ve sallallahu ve sellem ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve selleme teslimen kethira ve selamun alel murselin ve selamun ala ibadihillezine istafa velhamdülillahi rabbil alemin.